Merhaba, ben Neptün Kırçiçek. Grafik animasyon dersinin vize projelerini göstereceğim. Image Stack proje, projesi. Normalde e, araçların ve insanların olduğu resimlerin resimlerden hiçbir şey olmayan bir resim elde ettik. Hemen şu layer kısmını açayım. Şöyle kalsın. E, Proje iki History Brush. History kısmımız tabii ki de kaydolmadığı için göremiyoruz. Normalde bayağı bir şey yapmıştım. Kaskın o taraflarda. Layer'ları böyle. Proje üçün ürün tanıtımı. Ee, buradaki kullandığımız blur'un ismini unuttum. Onu kullandık. Arkada nane ve şeyler var. Layer'ları böyle. Proje dört Karakalem. Outline böyle. Aslında levels'ları var. Yaprak. Her birini ayrı bir parçalayarak boyadım. Şimdi değiştirmek için falan layer'lar burada. Proje beş Smart Object. Hem birinde uyguladığımız değişim hepsine etki ediyor ve yeniden boyutlandırma konusunda görüntü kaybını engelliyor diye kullandık Smart Object'i. Smart Object'in içine de girelim. Buradan yaptığımız değişiklikle tüm kopyalar aynı anda değişecek. Smart Object'in de layer'ları. Web arayüzü. Fernando Alonso nokta com'ı ben şey yaptım, kullandım. Ee, responsive bir site olduğu için ben de belirli bir çözünürlüğe göre yaptım. Bunu yaparken de bin yirmiyi tercih ettim. F on iki ile siteyi incelediğimde daha rahat olsun diye. Burada boşluğumuz var. Tüm elementler gruplandırılmış halde. Ee, topluca hareket ettirmek için de bazıları linkli. linkli. Hmm, çoğu fotoğrafı ve bazı evet, çoğu fotoğrafı, hatta hepsini ve ikonları Smart Object'e dönüştürüp kullandım. Görüntü kay bozulmasını engelleyebilmek için. Layer Comps'la da sitenin farklı durumlarını görebiliriz. Mesela bu standart varyant bir. Slider'ı çevirdiğimizde buradan e, slider dönüyor.
Varyant ikide bunu kendim yaptım. Yani sitenin orijinalinde olmayan bir şey. Altta olan, varyant birde altta olan özlü sözü e, yukarıya taşıdım. Ki bence arabanın yerinde onun olması gerekiyordu. Onu bura şey yapmadım, yapmadım. Yine slider'ı göstermiştim. Varyant üçte de şu fotoğrafı yanına alıp birazcık daha düzenledim.